Benim soyadım çok komik amına koyayım. Evet, benim soyadım Aktaş. Fazla söylenince taşak oluyor. Atalarım resmen benimle taşak geçmişler. Taşak ne amına? <laughs> Ama ondan değil ya, çok taşaklı bir aile olduğumuz için. <laughs>
Ya hayır, yapacaksan da güzel bir espri yap, tamam mı? Nereye yeni gitsem bir ortam, bir grup ya da okul hep aynısı. Furkan yeni geldi. <laughs> Yeni geldi. Amına kodumun salağı. Biraz betimleme kat da bari güleyim. Doğduğumdan beri aynı. Yeni mi geldi?
O bizim yandaki Hüseyin amcanın soyadı neydi?
Gel hatırlattın lan bana. Tek taşaktı.
Abi hiçbiriniz burada dert yanmayın. En mağdur benim amına koyayım. Soy ismim al lan al hani. Bak ilkokul anılarıma geri dönüyorum amına koyayım. Ömürcan al. <laughs> Çocukluğumu karalayanların hepsini dövmüştüm. Şimdi eşek kadar adam olduk. Ama bir tur daha döveceğim amına koyayım.
İlkokulda soyadıma taşak geçmeyin dövüyordum moruk. İki tane tekerlemesi var. Mustafa Mısır kafa niye sıçtın bizim dama. Yok Mustafa Mısır götümü ısır. Yok kızın olsa adını patlamış koyarsın. Mısır nasıl bir soyattır amına koyayım ya. Mısırlı, Mısır, Mısıryan, Mısırlıoğlu hepsi bizim.
Merhaba Kamil Aydın ben.
Barış Alkan.
Bağlı Alkan. Hadi nere nere. Nere nere. Kamil Aydın.
Merhaba Ali Felik.
Teddy Ferik.
Kamil Aydın çok Biden.
Ya benim soyadım Uğur 50. Hani şeyi duydum. <laughs> Elin uğurlu mu ya? Yok mu daş? Daş yok mu da? Bir de şey ibretlik bak. Bankada bir yerde soyadımı sordular. Uğur 50 dedim. Sayıyla mı dedi. Neyi dedi? 50.
Sınava hazırlandığım her gün okulda gazete okuyoruz. Bir kere denk geldim ana sayfa. Hangi kuvvet komutanıydı bilmiyorum ama kara kuvvetleri olabilir. Adamın soyadı 31 oğulları. Şimdi istemsiz bir dalga geçesin geliyor ama adam kara kuvvetleri komutanı. Dalga geçsek ağzımıza füze sokar. Olmaz.
Albayrak moruk götünüz yiyorsa geçin. Soyadı kanunun çıkarıldığı günden itibaren ne kadar küfür varsa hepsini geçiririm valla. Vallahi hain ilan ederim Albayrak'a küfretti diye.
Serdar Deniz yemeğe keriz. Senin ben ebeni sikeyim. Yaptığın yapacağın espriyi sikeyim. Sonra Serdar küfür bas. İşte Serdar'ın ağzıdır. Lan sen böyle espri yaparsan ben sana nasıl küfür etmeyeyim? Ata ağızlı. Neyse sakinim. Yemeyen keriz ne amın?
Yo merhaba. Benim soyadım Tülü normalde, büyük genç değil. Herkes bana perde tülü falan dediği için artık kullanmıyorum. <laughs> Neden bu kadar geri zekalısınız acaba? Bu soyadı ben uydurmadım. Bu annemin soyadı. Gamze böyle söylememi istedi.
Oğuzhan dişçi, sen dişçi misin? Za çok komik amına koyayım.
Bilmiyorum, benim yabancı olduğum bir duygu. Benim soyadım Taşkın. Taşkın'ın nesiyle dalga geçebilirsin ki? Bir ara bir saçma birkaç girişim oldu. Olmadı değil işte, Taşkın mısın sen falan. Berberdeyiz ve Böyle birbirimize bakıyoruz. Çok mu taşkınsın? Bu mu amına koyayım?
Ya benim soyadım Can Gözen. Çok yakın arkadaşlarım bazen Can Göten sinirleniyorum biraz. Kaan Tangözel'in nesesi de <laughs> falan gibi komik espriler de yapılıyor. Can diğer isminiz mi, soyadınız Gözen mi diyen de oluyor. Ben gerçekten sinirleniyorum o noktada, biliyor musun? Bak tam o noktada.
Ezgi Özsüvariler, ben üvey süvariler. Çok komik. Komik mi? Zaten soyadımın kendisi benimle dalga geçiyor. Zaten mutsuzum. İbretlik bir soyadım. Niye daha çok dalga geçmeye çalışıyorsun? Neden?
Yani hoş diyebileceğimiz güzel bir soy ismim var. Akdeniz güzel. Hani dalga geçilmez değil mi? İşte Ümit Karadeniz. Ya hala Akdeniz Karadeniz karneleri isteriz diyen var ya. Hani bu soyadıyla bile dalga geçiliyorsa helal olsun zaten. Adınla dalga geç. Üm it, it de, üm köpek de. Mantıklı dalga geç.
Soyadımla benim çok dalga geçiliyor ve iğrenç bir şey. Çünkü benim soyadım Çıkar. Çıkar. Nasıl espriler? Oha senin soyadın çıkar mı? Biz Çakır sanıyorduk. Çıkar ne be? Hazal oyundan çıkar. Hazal buradan çıkar. Hazal oradan çıkar. Bok.
Hacı ben sırf bu yüzden büyük büyük dedemin ta amına koyayım. Orospu çocuğu başka hiç soyad mı yoktu? Amın oğlum. Sağır ne amcık. Bir yere gittiğimde sessiz sessiz söylüyorum amına koyup soyadımı. İsminiz nedir beyefendi? Talha Sağır. Duyamadım. Sağır. Sağır.
Soyadımla katiyen dalga geçemiyorlar çünkü soyadım Öztürk. Ama soyadımla dalga geçmek isteyen vatan haini yassı kohenler varsa lütfen alta yorum olarak yazsın. Kimi linçleteceğimi bileyim. Saygılar.
Ve ben soyadı Tosun olan bu zavallı. Küçüklüğümden beri soyadımla ilgili çok iğrenç şakalar duydum. Tosun Tosun diye böyle sırtıma vuruyorlardı. Ki ben zapzayıf biriydim. Belki onların beni böyle kandırmasıyla ben yemeden içmeden düştüm. İncecik kaldım, hep hasta oluyordum. Şaka yaptılar diye sağlığım ve psikolojim
Bir de şu Arda Turan nereden çıktıysa artık yeter yani, bıktım. Kime soyadımı söylesem Arda Turan'la bir akrabalığım var mı diyor. Var kardeşim. Arda Turan benim teyzemin kızı. Tamam mı? Bu kadar. Bıktım artık.
Vallahi kimse benim soyadıma dalga geçmiyor da ben kendi soyadıma dalga geçiyorum. Soy ismim Demir olduğu için Ayda F. <laughs> Ay, kimya benim yüzdü çünkü, biliyor musun?
Benim bir tane ilkokulda hocam benimle dalga geçmişti. Soyadım Turpçu. Senin deden Turp mu satıyor demişti. Benim dede de aşiret sahibi. 18 tane köy var adamın amına koyayım. Şimdi bana söylediği lafa bak. Ben dedi ne göt varsa. Hocam dedim. Siker atar mapus yatar seni dedim dedem. Atıldık sonra.
Şeker diye soy ismin olsaydı gerçekten anlardım bunu. Doğan Şeker 4 şeker, Doğan Şeker kızları şeker, Doğan Şeker ben tuz. Bir sürü var böyle. Allah belanızı versin. Şeker namına koyayım.
Su versenize bana. Hadi su verin. Hadi. Bu kadar insanı karşınıza alın hadi. Konuşsanıza burada da. Hadi soyadımla dalga geçin. Geçsenize. <laughs> Ben susuz değilim. Susuz değilim ben.
Keşke dalga geçseler, taşşak geçiyorlar.
Kulakların gerçekten kara mı diyorlar. He kara diyorum, göster bir bakayım diyorlar. Gösteriyorum, harbiden karaymış diyorlar. Siker misin sabah mı saklarsın? Kırmızı kulak falan. Unutamadığım adam bana kara bacak dedi ya. Ben de yok artık ebenin amı dedim. Fıçık.
Abi benim Semih Doğan ya. Bana genelde sen Nihat Doğan'ın akrabası mısın diye soruyorlar. Ben hayır diyorum. Tam o zaman sen Doğan görünümlü Şahin'sin diyorlar. Abi şu avucumla var.
Evet, benim soyadımla dalga geçiliyor. Şimdi şöyle bir şey var. Bildiğiniz üzere isim ve soy isim benzeri olarak Burcu Güneş'le aynıyız. Burcu Güneş de bir sanatçı, bilmeyenlere söylüyorum. Adımın ve soyadımın öğrenildiği her ortamda "Aa, Burcu Güneş mi? Bir şarkı söylesene." <laughs> Çok
Aga yaratıcı esprilere gerçekten açığım. Soy ismim Kök ama göt nedir? <laughs> Çok komik amına koyayım.
Benim soyadımla dalga geçmiyorlar. Ve soyadım zengin ya benim şimdi. Hep klişe sözler. İlkokuldan beri. Gerçekten zengin misiniz? Evet zenginim. Devlet okulunda okuyorum. O kadar zenginim ki amına koyayım. Saçma sapan hareketler yapıyorum böyle dengesiz dengesiz. <laughs> Tövbe tövbe.
Bak şimdi benim soy ismimle dalga geçmeye çalışıyorlar. Soy ismim burada olduğu gibi E'si yok sadece. Onuktav. Onuktav. Heceliyorum artık. Yok Onuktay, Tav, Tavla. Ulan Çerkezce'de büyük de anlamına geliyor. Akıllı ol, vururum ağzına iki tane.
Şener. Şener. Uslan artık. İlkokulda hocalarım bile taşak geçerdi ya. Şener oğlum bak soyadım bile diyor. Uslan artık.
Benim soyadım Köse ya. Tüysüz demek. Beni böyle tüysüz falan diye çağırıyorlar. Sen harbiden tüysüz müsün lan? Hiç mi çıkmıyor lan? Ya da kılsız lan ne abi? Köse bu annesi. Kel. Senin anan atan bacın var ya bak vallahi billahi. Demeyin lan bana böyle. Demeyin.
Normalde kimlikte geçen soyadım Öksüz. Ama tabii kullanmıyorum. Ha öksüz mü? Ha senin annen yok mu? Gibi iğrenç şeylere maruz kalabiliyorum. Ha bir de şey var. Ha öksüz müydü? Ha öküz anlamıştım ya pardon. Gibi kendi çapında eğlenen insanlar da oluyor. O yüzden tercih etmiyorum.
Buradaki soyadından şikayeti olanların çoğunun bence soyadı gayet düzgün. Düşünsenize. İçer. Ne içersin? Rakı mı içersin yoksa süt mü? İçmez misin? Ne içersin? Ne içersin? Ben şaka yapmayın demiyorum ama birazcık yaratıcı olur musunuz? Abi işer diyen bile var.
Sanmıyorum onların cesaretinin benim soyadımla dalga geçmek için yetebileceğini. Binici ulan benim soyadım. Dipnot çok iğrenç yapsam da 2,5 milyarın mazotunun parasına yetmeyeceğini söyleyen kadını canlandırmaya çalıştım en başta. Hani niye salak salak hareketler yapıyor demeyin sonra.
Vallahi soyadım abur. Hani çoğu insanlar dalga geçiyor. Hani abur cubur diyorlar. Öyle yani.
İlkokulda çok yaşadım bunu. Soyadım Kabadayı, o yüzden böyle topluluk içinde sürekli soyadımı söylerdi. Sen Kabadayı mısın falan filan. Ebenin amıyım. Oldu mu? Diyemedim tabii o zamanlar. Mal gibi gülüp geçiyorduk böyle. Komik olduğunu sanıyorduk. Herkes de gülüyordu aslında. Ben gülmüyordum.
Soyadım Yavaş. Evet öyle. Yani ne yapayım, ben seçmedim ki amına koyayım. Yani espriler de espri değil. Hani kaliteli bir şey olsa tamam diyeceğim. Ama değil. Bari orijinal bir şeyler üret. Soyadın kadar yavaş mı? Ay çok götüm yırtıldı gülerken. Hilal yavaş, Hilal hızlı. Hu hu. Ay götüm.
Ya benim soyadım Erceğiş. Geçen biri mesaj atmış. Senin soyadın Erceğiş. Ben de Erciyes Üniversitesi'nde okuyorum. Bence ortak bir noktamız var. Geri zekalı. Erciyes değil zaten. Erceğiş. Çok çekiyorum.
Benim en nefret ettiğim olay bu. Benim soyadım Tatu. Toto diyen oluyordu. Totoş diyen oluyordu. Dövmeci misin diyen oluyordu. İşte gerizekalılar. Nereden anlayacaklar ki?
Hmm. Çok komik.